Merhabalar, ben Doktor Mehmet Akif Çaçan, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. İstanbul Medipol Üniversitesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Özellikle omurga cerrahisi ile ilgileniyorum. Bugün endoskopik omurga cerrahisi ile ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım size. Malumunuz omurga cerrahisi hem ortopedistler tarafından hem beyin cerrahları tarafından yapılan bir alan. Omurga sağlığıyla ilgileniyoruz. Omurga ile ilgili problemlerle ilgileniyoruz. Bugün de dediğim gibi endoskopik omurga cerrahisi ile ilgili size bir takım bilgiler vermeye çalışacağım. Peki endoskopik omurga cerrahisi nedir? Hangi alanlarda kullanılır? Kimler endoskopik cerrahi için uygundur? Endoskopik cerrahinin avantajları nedir? Dezavantajları var mıdır? Endoskopik omurga cerrahisinden sonra iyileşme süresi nasıldır? Ve ameliyat sonrası nasıl bir süreç hastaları beklemektedir? Bunlar üzerinde konuşmaya çalışacağım. Öncelikle omurga cerrahisi ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum size. Bunu da bizim maketimiz üzerinden, omurga maketimiz üzerinden anlatacağım. Omurgamız gövdemizi ayakta tutmak için bir destek vazifesi görü-, gör-, görüyor, bir askı görevi görüyor. Omurgamıza baktığımızda omurgamızda yirmi dört tane omur dediğimiz hareketli kemikten, bu kemiklerin üst üste gelmesinden oluşan bir kolon yapısı mevcuttur. Bu kolon yapısı hem bizim gövdemizi oluşturmakta, hem bizi dik tutmakta, ayakta tutmakta, hem de beynimizden kollarımıza ve bacaklarımıza giden omurilik sinirlerini muhafaza etmektir, etmektedir. Bu kemikleri bir arada tutan disk yapıları mevcuttur. Gördüğünüz gibi her iki kemiğin arasında bir tane disk vardır ve bu diskler adeta bir süspansiyon görevi görür. Omurgamıza hem bir sağlamlık verir hem de esneklik katar. Nasıl ki bir arabanın amortisörü arabanın şas-, şasisini travmalara karşı korur, bizim disklerimiz de bizim omurgamızı travmalara karşı ve diğer problemlere karşı korumaktadır. Omurgaya baktığımızda Beynimizden çıkıp kuyruk sokumuna kadar giden bir omurilik siniri var. Bu bir elektrik kablosu gibi adeta. Beynimizden bacağımıza ya da kollarımıza giden elektrik sinyallerini taşır. Biz beynimizden yürüme kararı verdiğimizde ya da elimizi kaldırma kararını verdiğimizde bir elektrik sinyali oluşur. Kolumuza ya da bacağımızda gider. Buradaki kaslar çalışarak bir biz hareket ederiz. Bu omurgamızın fizyolojisi. Tabii bu yapılırken bazen problemlerle de karşılaşmıyoruz değil. Bu özellikle diskler yaşla beraber, travmaya bağlı olarak, ağır kaldırmaya bağlı olarak ya da e, uzunca yıllar ağır iş yapmaya bağlı olarak bazen yıpranabilmektedir. Bu disklerin içerisinde jel kıvamında bir sıvı, bir kıkırdağımsı doku bulunmaktadır. Bu bazen buradan patlayabilir. Burada da gördüğünüz gibi buradan patladığında hemen arkasında omurilik siniri ve omurilikten çıkan bacağımıza giden sinir kökleri bulunmaktadır. Bu fıtık patladığında, bu sinire bası yaptığında ne olur? Bacağımızda ya da kolumuzda, boyunda olduğunda boyun fıtığı olur. Sırtta olduğunda sırt fıtığı olur. Bel kısmında olduğunda bel fıtığı olur. Peki ne olur? Özellikle biz bunları daha çok bel kısmında görüyoruz. Bel kısmında olan fıtıklarda bacağımıza vuran ağrı, uyuşma, karıncalanma ve bir süre sonra güç kaybı gibi durumları görebiliriz. Eğer bir hastada güç kaybı oluşmuşsa bunun mutlaka tedavi edilmesi gerekir ve güç kaybı varsa daha çok biz cerrahi tedavi öneriyoruz. Cerrahi tedaviye kadar eğer güç kaybı yoksa hastada, sadece bel fıtığına bağlı ağrı varsa daha çok cerrahi dışı yöntemleri tercih ediyoruz. Bunlar nelerdir? İlaç tedavisidir, fizik tedavidir, nokta atışı enjeksiyon tedavileridir, e, radyo frekans tedavisidir, ozon tedavisidir. Birçok birçok yöntem var. Ama ne zamanki sinirde bir hasar oluştu, o zaman artık cerrahi gerekmektedir. Bel fıtığındaki cerrahide ne yapıyoruz? Buradaki patlamış fıtığı buradan alıyoruz. Bu sinire olan baskıyı uzaklaş, e, ortadan kaldırmamız gerekiyor çünkü. Peki omurgamızda başka hangi hastalıklar var? Bunları kabaca anlattıktan sonra endoskopik omurga cerrahisi ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Omurgamızın en önemli sorunlarından bir tanesi de omurilik kanal darlığıdır. Peki nedir bu kanal darlığı? Kanal darlığı biraz önce de bahsetmiş olduğum beynimizden çıkıp kuyruk sokumuna kadar giden omurilik sinirinin, ana omurilik sinirinin belimizin içerisinde, sırtımızın içerisinde ya da boynumuzun içerisinde sıkışması halidir. Bu sıkışma nasıl olur? Bazen bir az önce bahsettiğim gibi bel fıtığının patlamasıyla olabilir. Bazen de yaşa bağlı ya da genetik faktörlere bağlı Kemikler de aşırı büyümeye bağlı, buradaki bağların aşırı büyümesine bağlı sinirde böyle sıkışma görülür. Bunu da ben şöyle anlatabilirim. Az önce bahsettiğim gibi yirmi dört tane kemikten, hareketli kemikten oluşan omurgamızın her bir kemiği böyle bu şekildedir. Bu kemiğimizin de ortasında bir delik bulunmakta ve omurilik siniri bu deliğin içerisinden geçmektedir. İşte bu deliğin içerisinde herhangi bir darlık oluştuğunda omurilik siniri daralır ve özellikle her iki bacağa vuran ağrı, uyuşma, karıncalanma, yürüme mesafesinde azalma, bir süre gittikten sonra dinlenme ihtiyacı gibi problemler oluşur. Bu problemlerin çözümü temelinde bu baskının ortadan kaldırılmasıdır. Peki bu, bu baskıyı nasıl ortadan kaldırıyoruz? Tabii ki cerrahiyle kaldırıyoruz. Demiş olduğum gibi cerrahi dışı yöntemler de var ama genellikle son kertede bunlar cerrahi ile tedavi edilir. Cerrahide ne yapıyoruz? Tabii ki o sinir üzerindeki baskıyı kaldırmamız gerekiyor. Yalnız bu baskıyı kaldırmak için omurgamızda hem ciddi böyle bir kemik yapısı var, hem de bu kemiklerin üzerini kaplayan kas dokusu ve cilt dokusu var. Eskiden ne yapardık? Şöyle yapardık. Bu baskıyı kaldırmak için omurgamızı hasta yüzüstü yatarken açardık, geniş geniş açardık ve buradaki kasları kenara alırdık. Bu kemikleri özel aletlerle törpülerdik, siniri açığa çıkarırdık, sinirdeki baskıyı kaldırırdık. Peki bunu yaptığımızda ne olurdu? Bunu yaptığımızda omurganın yapısını biz kendimiz aslında bozmuş olurduk. Bu yapıyı yeniden oluşturmak için ne yapardık? Vidalarla bu omurgaları sabitlerdik. Şimdi omurgamız hareketli bir bölge. Ama biz bunu sabitlediğimizde, geçmişte bunu çok yaptık, halen yapıyoruz mecbur kaldığımızda. Bunu sabitlediğimizde aslında omurganın doğasına aykırı davranıyoruz ve omurga da bize bir tepki veriyor. Ne tepkisi veriyor? Bu vidalarda gevşeme olabiliyor. Bu sinirde vidaların konulduğu yerin üst tarafından ya da alt tarafından yeniden fıtıklar oluşabiliyor, yeniden darlıklar oluşabiliyor, enfeksiyon oluşabiliyor ve bunlarla ilgili bazı komplikasyonlar meydana gelebiliyor. Günümüzde bunları aşmak için teknolojinin imkanlarından faydalanıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Herhangi bir kesi olmadan sadece ilgili darlık olan kısmı ya da fıtığın olan fıtık, fıtığın olduğu yere ulaşmak için bazı kamera sistemleri kullanıyoruz. Hastanın cildinden sadece iki tane ya da bir tane delik açıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum orada. Şunun gibi bir optik dediğimiz bir alet var. Bunun ucunda bir kamera var. İncecik bir kamerası var. Mercekle buradaki görüntüyü otuz kat büyütebiliyoruz. Hasta yüzüstü uzandığında şu şekilde buranın içerisine giriyoruz.
Tek veya iki tane delikten. Bununla beraber bazı yardımcı aletlerimiz oluyor. Bununla bir, biz buradaki bir buçuk iki santimetre karelik alanda görüntü alıyoruz. Bu görüntüyü otuz kat büyütüyor bu mercek. Ve buradaki darlığı bazı aletlerle şu kemiği ya da şuradaki bağları hafifçe törpüleyip ortadan kaldırabiliyoruz. Bunu yaptığımızda hasta bir kere çok daha çabuk, çok daha erken dönemde ayağa kalkabilmekte, ertesi gün hemen yürüyebilmekte ve günlük ihtiyaçlarını da en kısa sürede giderebilmektedir. Bu yöntemde çoğu zaman hastaya herhangi bir implant uygulamamıza gerek kalmıyor. Bazen implant uyguladığımız olgular da oluyor ama onlar omurganın kendisinde instabilite dediğimiz hareket problemi, yani dayanıklılığında sorun olan hastalarda bazen vidalar da uygulayabiliyoruz. Ama endoskopik yöntemde uyguladığımız vidalar da kapalı yaptığımız için açık yapılan cerrahilere göre daha da avantajlı olmaktadır. Peki fıtıkta ne yapıyoruz? Fıtıkta da yine aynı şekilde kamerayla giriyoruz, fıtığımızı görüntülüyoruz ve bazı aletler yardımıyla buradaki fıtığı tutup çekip alıyoruz. Toplum arasında çok yaygın bir kanı var, çok yaygın bir e, ifade var. Bel fıtığı olunduktan sonra ya da bel ameliyatı olduktan sonra kişi e, eski haline dönmüyor diye bir inanış var. Bu aslında kısmen doğru. Neden doğru? Çünkü biz aslında bel fıtığı olan hastaları ya da kanal darlığı olan hastaları e, tam anlamıyla tedavi edemiyoruz günümüzde. Neden? Çünkü bu diskin yapısı bir defa bozulduğunda bunun yerine bir daha orijinal disk koyamıyoruz. Bizim ameliyatta yaptığımız şey gerek bel fıtığı ameliyatında gerek kanal darlığı ameliyatında hastanın bir felç olmasını engellemek, günlük aktivitelerini, günlük fonksiyonlarını korumak. İkincisi de eğer hastanın ağrısı varsa, sürekli bir ağrısı varsa bu ağrısını dindirmek. Bunları dindirdiğimiz halde bu disk zamanla kendi içerisinde, kendi içerisinde kendini tamir edebilmekte. Bazen herhangi bir problem olmadan tamamen iyileşebiliyor. Bazen de tekrarlayan fıtıklar ya da daralmalar görülebiliyor. Açık ameliyatlarda bizim ameliyat sonrası komplikasyon dediğimiz problem çıkma ihtimali ya da hastayı yeniden ameliyata alma ihtimalimiz yüzde yirmi yüzde otuzlara kadar yükselmekteydi daha önce. Ama endoskopik cerrahi ile beraber bu oranımız yüzde bir ile yüzde beşler arasında çok düşük oranda hasta tekrardan ameliyata ihtiyaç duyabiliyor. Büyük oranda hasta herhangi bir sorun yaşamadan ertesi gün kalkıp normal günlük ihtiyaçlarını görüp bir hafta içerisinde de işine dönebilecek kıvama gelebilmektedir.
Omurga cerrahisinde endoskopik cerrahi ile beraber e, insanlar daha fazla aslında o omurga cerrahisine olan ön yargılarını kırmaya başladı. Bu sayede daha çabuk iyileşen hastalar daha konforlu bir hayat sürmekteler ve işlerinden, e, bağlı oldukları iş yerinden fazla ayrı kalmadan günler içerisinde tekrar normal hayatlarına dönebilmektedirler. Benim omurga cerrahisi ile ilgili bugün anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa alt kısma yazabilirsiniz. Hastanede randevu oluşturup muayeneye gelebilirsiniz. Ben teşekkür ediyorum. Bu yayınımızı daha sonra da YouTube'dan ve Facebook'tan, sosyal medyadan tekrardan izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için, dinlediğiniz için.